Arkadaşlar şöyle bir soruya baktığımızda ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde ilk etapta AB AC eşit ve ABC bir ikizkenar üçgen olduğuna göre taban açıları eşittir ve aynı zamanda yak meselesi yani yükseklik kenarortay açıortay meselesini yapacağız diye düşünebiliriz. Tamam, bu cepte. Yani bunu yapacağız. İkizkenar üçgen olduğuna göre mutlaka yüksekliği indireceğiz. Ama bunun yanında bir de AE'nin EP'ye eşit olduğu verilmiş ve arada 90 derece var. Şimdi burada da yine ilk etapta aklımıza A ile P'yi birleştirip AEP'nin bir ikizkenar dik üçgen olduğunu göstermek gelebilir. Yani şu açılar 45'er derece ama bundan sonrası gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü buradaki eş uzunluklar ve arada 90 derece var. Bir de görüyorsunuz ki EDP bir dik üçgen. Onun için arkadaşlar hemen siliyorum. Şu A ile P'yi birleştirmiştik. İşimize yaramayacak çünkü. Ne yapacağız? Bir hatırlatma yapıyorum sizlere. Not düşeceğim arkadaşlar. Biraz önce söylemiş olduğum bilgi. Bakın bir tane dik üçgen var ve aynı zamanda şöyle uzatmış. Burada da şu uzunlukla bu uzunluğun eşit olduğunu göstermiş. Arada 90 derece var. İşte olay bu. Bakın böyle olduğu zaman bir dik üçgen varsa iki tane de eşit uzunluk arası 90 derece görüyorsanız olay benzerliktir. Yapmanız gereken şey ikinci dik üçgeni oluşturmak. Bunun için de yapacağınız ek çizim uzatıyorsunuz. Sonra yine şu noktadan devam ederek ikinci dik üçgeni ortaya çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi eş üçgenler. Yani ben bu açıya alfa, bu açıya beta dersem eğer arada 90 derece olduğu için alfa beta diye devam edecek ve böylece eş üçgenleri çıkartmış olacağız. İşte buradaki olayı hemen soruya uyarlıyoruz ve ED'yi uzatıyorum. Sonra A noktasından dik olarak kesiştirerek ikinci dik üçgeni böylece ortaya çıkartmış oluyoruz. Açıları da gösterelim. Alfa, beta, sonra alfa ve beta. Karenin bir kenarı x ise eş üçgenler olduğuna göre beta'nın karşısı x kadarsa diğerinde de beta'nın karşısı x kadar olmalı. Sonra ben eğer alfanın karşısına y dersem diğer üçgende de alfanın karşısı y kadar olacak. Tamam. Peki şimdi arkadaşlar gelelim ABC ikizkenar üçgene ne demiştik? Yükseklik kenarortay açıortay meselesi. Bakın yüksekliği çizdiğimizde eş iki parçaya bölmeli. Karelerin uzunluklarını da yerlerine yerleştirelim. Bunlar x kadardı arkadaşlar. Şimdi böyle olunca yükseklik 2x artı y'yi eş iki parçaya bölecek. Yani arkadaşlar DP uzunluğu y kadar olduğuna göre buraya y bölü 2, buraya da y bölü 2 gelir mi? Gelir. Değil mi? Y uzunluğunu eş iki parçaya bölmüş olduk böylece. Bakın x artı y bölü 2'ye x artı y bölü 2 oldu mu? Oldu. Bu durumda güzel bir şey çıktı bakın. Y bölü 2 x'e eşit olmuş oldu. Yani arkadaşlar x Y bölü 2 olduğuna göre demek ki y de 2x'e eşittir diyoruz. Bundan sonra nasıl yola devam etmeliyiz? Arkadaşlar şöyle şekle tekrar bir kez daha bakıyoruz. Şu yüksekliği ben silmek istiyorum aslında. O zaman belki çok daha net gözükecektir olay. Bakın şimdi arkadaşlar kareleri henüz kullanmadık. Karenin en önemli özelliği karşılıklı kenarların birbirine paralel ve eşit olması. Yani NK uzunluğu x eksi 4'e eşit. Şu x eksi 4 olayını kullanmamız gerekli. Dolayısıyla biz ne yapmıştık? A noktasından BDPC'ye bir paralel çekmiştik. Şuraya T diyelim arkadaşlar. AT paralel olduğuna göre BDPC'ye, o halde biz eğer AT'yi şöyle uzatırsak bakın yine paralel olarak ve de karenin bir kenarı olan CK'yı da uzattığımızda yine sağ tarafta bir dik üçgenin olduğunu gördük. Bu noktaya da P noktası diyelim. Ve böyle olunca da dikkat edin, yapmış olduğumuz ek çizimlerle ortaya çıkan kare. Ve bu karenin bir kenarı 3x oluyor arkadaşlar. Çünkü biz y'yi 2x bulmuştuk. Hemen yerine yerleştirelim, tekrar bunu hatırlayalım. 3x'e 3x olduğuna göre ve buraya da 2x gelecek. Sonra PK uzunluğu 2x kadar olacak. Tekrar dikkat diyorum. Bakın arkadaşlar APC dik üçgeni içerisinde NKC dik üçgeni. Yani temel benzerlik. Paralellerin oranı kolların oranına eşittir. O halde arkadaşlar x'e 3x dediğimizde 1'e 3 oranı benzerlik ve paralellerin oranı da x eksi 4'e 2x olduğuna göre buradan 2x eşittir 3x eksi 12 ve x uzunluğu da 12 birim bulunur. Doğru cevap da B şıkkı olur.